Bu hayatta hiç kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Benim gördüğüm, benim anladığım insanın tek bir gayesi varsa o da kişinin kendisini bulması, kendisini gerçekleştirmesidir. Hayat bir yolculuktur. Şimdi bu yolculuk esnasında insanlar tabii ki birbirlerine yardım edecekler, destek olacaklar, doğrudur. Fakat burada bir ölçü olması lazım. Ve çoğu kez aşırı empat olan insanlar bu ölçüyü kaçırıyorlar. Ve bu mücadelede bilhassa yardım etme adı altında kurtarıcı rolünü üstleniyorlar. Bir şey söyleyeyim mi? Hiç kimsenin kurtarıcısı değilsin. Bu gerçeği görmek zorundasın. Sen kurtarıcı değilsin. Senin kurtaracağın tek bir kişi var. O da kim biliyor musun? Kendin, kendini kurtaracaksın. Kendini kurtarırken kurtulmak isteyenlere yaşantınla, duruşunla, gayretinle, verdiğin mücadeleyle örnek olarak kurtulmalarına vesile olabilirsin belki. Ama hiç kimsenin elinden tutup o insanı zorla kurtaramazsın. Kişi kendi kurtuluşundan sorumludur. Bunu görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde ne oluyor biliyor musun? Başka insanları, yani acıdığın, merhamet ettiğin insanları kurtarayım derken o mücadelede sen kendini kaybediyorsun. Çünkü ilerleyemiyorsun. Kendini gerçekleştiremiyorsun. Kendinle yeterince meşgul olamıyorsun. Kimseye yardım etmeyelim mi? Mesela burada yardım etme olayı veyahut da yardım etmeme olayı değil. Yardım edeceksin, destek olacaksın. Ama yardım yaparken verdiğin mücadelede kendini kaybediyorsan, kendinden sürekli ödün veriyorsan, sorumluluklarını yerine getiremez hale geliyorsan veyahut da sorumluluklarını yerine getirmek için artık enerjin kalmıyorsa, vaktin kalmıyorsa, zamanın kalmıyorsa o zaman tutup bu verdiğin mücadeleyi gözden geçirmen gerekiyor. Sen kimsenin kurtarıcısı değilsin. Sen kurtulmak isteyene belki vesile olabilirsin ama kurtarıcı değilsin. Bakın, her insanın sorumlulukları var. Her insan kendi sorumluluklarını üstlenip bir türlü yolunda ilerlemesi gerekiyor. Bu hayatı bir türlü yaşaması gerekiyor. Doğru. Sen kendi sorumluluklarını değil de başka insanların sorumluluklarını üstlenirsen ve bu bir alışkanlığa dönüşürse etrafındaki insanlar için bir basamağa dönüşürsün. Herkes senin üzerine basar ve hedefine ulaşmaya çalışır. Senin üzerinden yapar bunu. Yardım etmeyecek miyiz? Yardım edeceğiz. Yardım etmek başka bir şey arkadaşlar. Fedakarlık yapmak başka bir şey. Kendini heba etmek başka bir şey. Bu iki noktayı iyi ayırt etmek lazım. Sen fedakarlık yapabilirsin ama yaptığın fedakarlık alışkanlığa dönüşmemeli. Bu alışkanlığa dönüştüğünde sen kendini artık feda etmiyorsun, heba ediyorsun bir hiç uğruna. Çünkü niye? Başkalarının sorumluluklarını üstlenmeye başlıyorsun. Ve o ihale sürekli sana kalıyor. Ve işin en garip tarafı ne biliyor musun? Sen üstlenmemen gereken sorumlulukları üstlendikçe tükeniyorsun Tükendikten sonra o sorumlulukları yerine getirmemeye başladığında, bak getirmemeye başladığından kastettiğim şey şu: artık yapamıyorsun, yetişemiyorsun, gücün yetmiyor. O üstlendiğin o sorumlulukları yerine getiremez hale geldiğinde bu defasında suçlanıyorsun. Niye yapmıyorsun artık? Önceden sen bunu yapıyordun. Sanki senin sorumluluğunmuş gibi muamele görüyorsun. Bu defasında artık sorumluluklarını yerine getirmiyormuş muamelesi görüyorsun. Hep veren taraf, hep alttan alan taraf, hep idare eden taraf, hep yardım eden taraf oluyorsun. Fakat bu mücadele birden olmasa bile zamanla seni tüketiyor. Ve sen gittikçe bu mücadelede tükenmeye başlıyorsun. Ve bunu ne zaman anlıyorsun biliyor musun? Artık yardım edemez hale geldiğinde veyahut da o sorumlulukları üstlenemez hale geldiğinde, artık yetemediğinde öfkelenmeye başlıyorsun. Eskiden ben bunların üstesinden geliyordum. Artık ben bunların üstesinden gelemiyorum. Evet, çünkü bunlar sana ait sorumluluklar değildi. Senin tek bir sorumluluğun var, senin kendini gerçekleştirmen. Sen kendini gerçekleştirirken, gerçekleştirme yolculuğunda, kendini keşfedip gerçekleştirme yolculuğunda zaten etrafındaki insanlara faydalı olacaksın. Zaten etrafındaki insanlar senden faydalanacak. Sen etrafındaki insanlardan faydalandığın gibi. Bu zaten olacak. Ama burada ne oluyor biliyor musun? Haddi aşıyorsun. Verdiğin mücadelede haddi aşıyorsun. Karşı tarafın sorumluluklarını üstleniyorsun. Onu da yaparım, bunu da yaparım, bunun da üstesinden gelirim. Sürekli etrafındaki insanları kurtarmaya çalışıyorsun. Ve bu mücadele seni tüketir. Halbuki odaklanman gereken tek bir şey var. Kendini gerçekleştirdiğinde zaten sorumluluk üstleniyorsun. Zaten topluma fayda sağlayan bir hale geliyorsun. Zaten etrafındaki insanlar senden istifade ediyor. Ama senin verdiğin mücadelede kendini kaybettiğinde kendini tüketmeye başlıyorsun ve farkına varmıyorsun bunu. Bak, fedakarlık, yardım etmek, bunlar güzel şeyler. Bunlar olacak olan şeyler. Fakat bu ifadeler adı altında bir insan seni kullanıyorsa, kullanmaya başlıyorsa, hele bir de işte o kurtarıcı, işte sen beni kurtardın, sen bana yardım ettin. Şimdi orada insanın egosu beslenebiliyor. Yani bir rol üstleniyorsun. Evet kurtardım. Hayır, ben kurtarmadım. Sen zaten kurtulmak istiyordun. Ben de sana belki vesile oldum, o kadar. Fazla abartmaya gerek yok bunu. Çünkü abartınca bunun faturası çok daha yüksek oluyor. Daha yıpratıcı oluyor. Uzun vadede yıpratıcı oluyor. Ve sen tükeniyorsun bu mücadelede. Ondan dolayı kimsenin kurtarıcısı değilsin. Sen sadece kurtarmak isteyen bir insana eğer yol biliyorsan, yapılması gereken şeyleri biliyorsan yol yordam gösterirsin ama kimse için o yolu yürüme. Çünkü bir başkası için attığın her adım seni kendi yolundan alıkoyuyor. Yani burada bir başkasının hayatını düzene sokmak sevgiden gelmiyor. Şefkatten, merhametten, fedakarlıktan gelmiyor. O kendi hayatını kendisi düzene koyacak. Bu defasında düzen kurmak için hep sana ihtiyacı olacak. Sensiz hiçbir şey yapamaz hale gelecek. Bu o insanı sana karşı bağımlı hale getirir. Ve bu uzun vadede senin sırtında bir yük olur. Burada ne var biliyor musun? Merhamet ettiğinden dolayı aman yanlış yapmasın. Ya bırak yanlış yapsın.
Ha göz göre göre bariz bir şekilde yanlış yapmasına da göz yumamazsın ama yanlış yapacak, hata yapacak. Orada da bu insanı kurtarmanın bir anlamı yok. Eğer bir insan illaki ben bu yolda düşmek istiyorum, yani ikaz edersin, dersin bak düşersin veyahut da işte şurada şöyle bir zarar var. Yok ben illa bu yolu yürüyeceğim. O zaman buyur yürü. Çünkü engel olmaya çalışınca da bu defası bak burada da bir insan kurtarma içgüdüsüyle hareket edebilir. Yani aman hata yapmasın, aman yanlışa düşmesin. Ya sen ikaz ediyorsun. Anlamıyor. O zaman demek ki o hataya düşecek. Bir yere kadar engel olabilirsin. Çünkü bir yerde sen engel olmaya çalışmaktan yorulacaksın ve o hatayı yine yapacak. Ve sen yorulduğunla kalıyorsun burada. Ondan dolayı kurtarma içgüdüsüyle hareket etmek her zaman doğru değil. Onların sorumluluklarını üstlenmek, bak üstlenmekten bahsediyorum, yardım etmekten değil. Onların sorumluluklarını üstlenmek yapabileceğin en büyük kötülüktür. Çünkü sen her zaman o insanların hayatında var olmayacaksın bir kere. Belki de çıkıp gideceksin. O insan senin arkandan ne yapacak? Başka bir kurtarıcı aramaya çalışacak. Hayır, herkes kendi sorumluluklarını üstlenmek zorunda. Ve üstlenecek güce de sahip, potansiyele de sahip, merak etme. Başta bir şeyler yapmaya çalışırken eline yüzüne bulaştırabilir, doğru. Ama zamanla bunun üstesinden gelecektir. Zamanla öğrenecektir. Zamanla sorumluluklarını üstlenecektir, merak etme. Diğer türlü dediğim gibi verdiğin mücadelede bir, sen kendi sorumluluklarını yerine getiremez hale geleceksin. Zaten senin sorumlulukların hiç sıraya gelmeyecek. Ve sen her defasında sorumluluklarını yerine getirmediğinden dolayı suçlanacaksın. Kimse sana bir başkasının sorumluluklarını yerine getirdiğinden dolayı teşekkür etmeyecek. Herkes sana sen niye kendine ait olan sorumluluklarını yerine getirmedin diye seni suçlayacak. Ondan dolayı yardım ettiğinde haddi aşmamak gerekiyor. Bu sadece yardım etmekle alakalı da değil. Etrafındaki insanların ilişkilerinin sorumluluklarını da sen üstleniyorsun. Yani sen varsın diye o insanlar iletişim halinde kalıyorlar. Ve sen bu mücadelede kendini tüketiyorsun, kendini yok ediyorsun. Sen varsın diye o insanlar iletişim halinde kalıyorlarsa, o iletişimin, o ilişkinin bütün sorumluluklarını sen üstleniyorsun demektir. Bu da seni tüketecek. Bu da seni yoracak. Sen varsın diye onlar. O zaman bu ilişkinin, bu iletişimin dağılması sadece senin tükenmeni bekliyor. Başka bir şey değil. Bu da sağlıklı değil. Herkes kendi sorumluluklarını üstlensin. Ve burada ne var biliyor musun? Sürekli sen kurtarıyorsun, sürekli arayı sen sağlıyorsun, sürekli iletişimi ayakta tutmaya çalışıyorsun. Sorunları sen çözmeye çalışıyorsun. Aman sorun çıkmasın diye. Burada en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Bak burada seni yıpratan, uzun vadede yıpratan şey ne biliyor musun? O insanlar iyi geçinsinler diye, bak yine burada kurtarıcı içgüdüsüyle hareket ediyorsun. O insanlar iyi geçinsinler diye arada tampon bölgesi oluyorsun sen. Ve karşılıklı kavga ettiklerinde Birbirlerine fırlattıkları tabiri caizse o mecazi oklar hep sana isabet ediyor. Çünkü sen her tarafta siper oluyorsun. Halbuki burada yapman gereken şey ne biliyor musun? Aradan çekileceksin ve birbirlerine girecekler ki sınırlarını öğrensinler birbirlerine karşı. Bak burada da kurtarıcı sen değilsin. Sen engel oluyorsun. Bunların birbirlerine karşı olan sınırlarını öğrenmelerine engel oluyorsun. Herkes her zaman çok güzel anlaşacak diye bir şey yok. İnsanlar kavga edecekler, tartışacaklar, birbirlerine girecekler ki sınırlarını öğrensinler. Ama sen aman iyi anlaşsınlar, güzel anlaşsınlar, aralarına bir tampon bölgesi olursan birbirlerine fırlattıkları oklar, birbirlerine attıkları taşlar hep sana isabet eder ve bu seni uzun vadede yorar, tüketir. Ve sen yorulduğunla kalırsın. Aradan çekildiğinde yine olan olacak. Yine birbirlerine girecekler. Niye? Çünkü sınırlarını öğrenmeleri gerekiyor. O aradan çekilmen gerekiyor. Etrafındaki insanların iletişimini sen ayakta tutmaya çalışma. Kim kiminle istiyorsa iletişimini sağlar. Kim kiminle görüşmek istiyorsa görüşür. Kim kiminle konuşmak istiyorsa konuşur zaten. Merak etme. Konuşmak istemeyen zaten konuşmaz. Sen orada kurtarıcı içgüdüsüyle işte ben bu ilişkiyi ayakta tutuyorum, ben bu iletişimi ayakta tutuyorum. Kendini tüketmekten başka hiçbir şey yapmıyorsun. Çünkü konuşmak isteyen zaten yine konuşur. Konuşmak istemeyen konuşmaz. Kurtarıcı değilsin. Ve sen bugüne kadar diyelim sorumlulukları üstlendin. Bundan sonra yoruldun ve üstlenmek istemiyorsun. Bunu senin ifade etmene bile gerek yok. Kendini yavaş yavaş geri çekersin. Sadece kendi sorumluluklarına odaklanırsın. Ha, vaktin olur insanlara yine yardım edersin. Takıldıkları yerde yol gösterirsin. O yolu onlar için yürümezsin. Yol gösterirsin ve böylece herkes kendi sorumluluklarını yavaş yavaş üstlenmeye çalışır ve üstlenir de. Bunun üstesinden gelecek güç o kişide var, merak etme. Ama çoğu kez ne oluyor biliyor musun? Örneğin sen olmasan ben bu işi yapamazdım diyerek senin egonu besleyerek ne yapıyor biliyor musun? Aslında kendi konfor alanını terk etmediğinden dolayı, terk etmek istemediğinden dolayı sen zaten hazır bu işi yapıyorsun. Buyur bir zahmet bunu da yap benim için diye kendi sorumluluklarını sana yüklüyor. Ve sen bu mücadelede yok oluyorsun. Kendini kaybediyorsun. Kendini gerçekleştirme yolculuğunda geç kalıyorsun. Ama sen çok güçlüsün. Sen bunun üstesinden gelirsin. Bunlar çok tehlikeli ifadeler arkadaşlar. Güçlüyüm diye cezalandırmak zorunda mısınız? Burada güçlü olan insanlar bu noktada kendilerini gerçekten heba edebiliyorlar. Kendilerindeki o güce güvenerek ya ben bunun da üstesinden gelirim, onun da üstesinden gelirim, bunu da yaparım, şunu da yaparım. Hayır, yapmak zorunda değilim, yapmayacağım. Bir zahmet kendi sorunlarınızla kendiniz ilgilenin. Siz çare arayın. Ha ben sizi çare aradığınızı görürsem size yardım ederim. Bu şekilde yaklaşabilirsin. Çare aradığınızı görürsem size yardımcı olabilirim ama senin sorumluluklarını üstlenmeyeceğim. Herkes bir zahmet ilişkilerinde, münasebetlerinde kendi sorumluluklarını üstlensin. Yoksa bu seni tüketir, uzun vadede tüketir. Ve sen kendi sorumluluklarını yerine getiremez hale gelirsin. Ve seni gerçekten seven kişi Senin gücünü tüketmeye çalışmaz. Güçlüysen gücüne güç katar. Çünkü senin güçlü duruşundan ben de faydalanacağım der. Bu şekilde yaklaşır. Senin gücünü korumaya çalışır. Senin gücünü tüketmeye çalışmaz. Ve burada diyelim karar aldın. Diyorsun ki artık herkes kendi sorumluluklarını üstlensin bir zahmet. Hayatımda yer verdiğim insanlar kendi sorumluluklarını üstlensin. Toksik olan insanlar sana karşı tavır alacaklar. Eskiden bunu yapıyordun, niye şimdi yapmıyorsun? Niye üstlenmiyorsun? Sadece sağlıklı kişiliğe sahip olan insanlar senin bu kararını saygıyla karşılayacaklar. Bak buradan da görürsün. Senin gerçekten iyiliğini isteyen insanları buradan da anlarsın. Sınır koyduğunda hayır artık ben bunları yapmayacağım, bunu bunu yapmayacağım veyahut da bu işe daha karışmayacağım, müdahale etmeyeceğim dediğinde sana tavır alacak olan insanlar toksik insanlardır. Niye? Çünkü sen bunlarla bir zahmet meşgul ol. Sen çünkü bunlarla meşgul oldukça kendini daha da güçlendiremeyeceksin. Kendini gerçekleştiremeyeceksin. Seni alıkoyuyorlar bununla birlikte. Ondan dolayı bazı insanları kaybedebilirsin, doğru. Ama o insanlar sana zarar veren insanlar olacak, merak etme. Ve bu adımı attığın zaman ne olacak biliyor musun? Hayatında yer verdiğin insanları kurtarmaya çalışmaktan vazgeçince, bak yardım etmekten bahsetmiyorum, yardım edeceksin, destek olacaksın. Ama kurtarma içgüdüsüyle hareket ederek o insanları kurtarmaya çalışmaktan vazgeçtiğinde ne olacak biliyor musun? Kendini kurtarmaya başlayacaksın. İşte asıl mesele de bu. Ve sen duruşunla, yürüyüşünle, ilerleyişinle, kendini gerçekleştirmenle beraber kendini gerçekleştirmek isteyen gerçek insanlara örnek olacaksın. Duruşunla, yürüyüşünle, tutumunla, tavrınla. Önemli olan da bu. İşte bak o zaman kurtulmak isteyen insanlara vesile oluyorsun. Gerçek vesile oluyorsun. Kurtarıcı değil.